Bilgi Caddem, iyi seyirler. Abone olmayı unutma, like atmayı kesinlikle unutma.
Dil, insanlık tarihinin en eski ve en karmaşık iletişim araçlarından biridir. İnsanlar arasında düşünce, duygu ve bilgi aktarımı sağlayan dil, kökeni ve evrimi hakkında hala kesin bilgiye sahip olmadığımız bir konudur. Dilin nasıl ortaya çıktığına dair birçok teori geliştirilmiştir ve bu teoriler biyolojik, sosyal ve kültürel süreçlerin birleşimiyle dilin şekillendiğini öne sürer. Dilin evrimi üzerine. Teoriler dilin kökenine dair başlıca teorilerden biri, doğadaki seslerin taklit edilmesiyle iletişimin başlamış olabileceğini savunan onomatopoeik teoridir. Bu teoriye göre insanlar doğadaki sesleri taklit ederek ilk anlamlı sesleri üretmiştir. İşaret teorisi ise dilin jest ve mimiklerle başladığını, zamanla seslerin iletişime dahil edilmesiyle bugünkü formuna ulaştığını öne sürer. Duygu ifadesi teorisi ise dilin ilk olarak duyguları ifade etmek amacıyla ortaya çıktığını savunur. Buna göre insanlar temel duygularını ifade etmek için çıkardıkları sesleri zamanla anlamlandırarak karmaşık bir iletişim sistemi geliştirmiştir. Dilin beyindeki temelleri. İnsan beyninin yapısı, dili üretme ve anlamlandırma sürecinde büyük bir rol oynar. Özellikle Broca ve Wernicke bölgeleri dilin oluşumunda kritiktir. Broca alanı konuşma üretimini sağlarken, Wernicke alanı anlamı kavramayı mümkün kılar. Beynin bu bölgelerinin evrimi, dili karmaşık ve soyut bir iletişim aracı haline getirmiştir. Çocuklarda dil edinimi ve evrimsel ipuçları. Çocuklar doğdukları dili hızla öğrenme becerisine sahiptir. Bu süreç, insan beyninin dil öğrenme kapasitesini destekleyen bir kanıttır. Bu da dilin evrimsel bir kazanım olduğu tezini destekler. Noam Chomsky'nin evrensel gramer teorisine göre insanlar dil öğrenmeye yatkın bir zihin yapısı ile doğar. Çocukların bu yeteneği dilin biyolojik temellerine dair ipuçları sunar. Kültürel ve sosyal etkenler. Dil sadece biyolojik değil, aynı zamanda kültürel bir yapıdadır. Toplumların ihtiyaçları, coğrafi koşulları ve yaşam biçimleri doğrultusunda diller farklı yönlerde gelişmiştir. Doğaya ve çevreye dair kelimelerden sosyal ve ticari terimlere kadar her toplumun dili onun kültürel yapısını yansıtır. Diller arasındaki etkileşimler de dillerin gelişmesini ve evrilmesini sağlar. Bu nedenle dil, toplumsal ve kültürel birikimi yansıtan bir yapıdır. Teknolojinin etkisi ve dilin geleceği. Dil, yazının icadıyla korunmuş, matbaanın icadıyla geniş kitlelere ulaşmıştır. Günümüzde internet ve sosyal medya dilin daha hızlı değişmesine yol açmaktadır.
Teknolojinin sunduğu çeviri araçları ve yapay zeka tabanlı dil modelleri diller arası etkileşimi artırarak dilin gelecekte daha küresel bir yapıya evrilmesine yol açabilir. Sonuç, dilin kökeni biyolojik, sosyal, kültürel ve teknolojik faktörlerin bir araya gelmesiyle şekillenmiştir. İnsanlığın düşünce ve kültürel birikimlerinin bir yansıması olan dil, bugünkü formuna gelene kadar çok çeşitli evrimsel aşamalardan geçmiştir ve gelecekte de değişmeye devam edecektir.
Bilgi Caddem izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutma.